1 dolar değerindeki hisse senedi Cornell Üniversitesi öncülüğünde yapılan bir araştırma tarafından Nvidia GPU katili olarak adlandırıldı ve bu haberin ardından hisse fiyatı tek bir günde 3 katına çıktı. İşte bu şirket hakkında bilmen gereken her şey. Cornell araştırmacıları bu küçük şirketin yeni yapay zeka işlemcisi olan Gemini çipini test etti ve bu çipin Nvidia'nın çipiyle aynı performansı sağlarken %98 daha az enerji tükettiğini ortaya koydu. Bu oldukça önemli bir gelişme çünkü hepimiz biliyoruz ki yapay zekanın en büyük darboğazı enerji tüketimi. Gelecekteki büyük yatırımlar yapay zekayı daha enerji verimli hale getiren şirketlere yönelecek. Bahsettiğimiz şirket GSI Technology, Nvidia'nın çipiyle aynı işi %98 daha fazla enerji verimliliğiyle yapabilen donanımlar büyük bir fark yaratıyor. Şirket ayrıca enerji kaynağına bağımlı olamayan drone, savunma sistemleri ve uydular gibi alanlarda kullanılan pazara odaklanıyor. Yeni geliştirdikleri Gemini 2 çipinin ise daha hızlı ve daha verimli olacağı, bu sektörlerde gerçek dünya uygulamalarını hedeflediği söyleniyor. Daha fazlası için Borsa Uzmanı'nı takip etmeyi unutmayın.